Değerli izleyiciler, genç bayanlar 48 kilogram kumite elemeleri devam ediyor. İki sporcu da İstanbul bölgesi. 48 kilogram genç bayan kumite. Şöyle bir alan değiştireyim. Evet, buradan daha güzel gözüküyor. Durum 0-0, 33 saniye var. Evet. İkinci ihtarını aldılar sporcular. Atak yapmadıktan dolayı. Bir bayrak kaldı. Kırmızı köşeye. Evet. Son 13 saniye.
Evet. İkinci çekim canlı yani yine Antalya kaldı. Bakalım durum. Evet, 3-2, 3-2 kırmızı köşe aldı. 3-2 kırmızı köşe. Şimdi değerli izleyiciler, bu kadar izleyicimiz varken hepinize çok teşekkür ederiz. Biz de bu işi gönüllü olarak yapıyoruz. Ben sizi şimdi hemen diğer bölüme geçeceğim. Şimdi ben hemen diğer bölüme geçeceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Maçların çünkü hepsini farklı farklı kategorileri çektiğim için kapatıyorum. Diğerine geçiyorum hemen.